Sevgili Tuna İşleyen, balık pazarına hoş geldiniz. Biz benim bir buçuk lira yapıyoruz.
Mangalda olur musun? Mangalda.
Ha, kesinlikle. Sana temizlenmiş böyle evde yapalım ama. Dostum böyle tertemiz yapmam daha güzel. Bana daha sonra olursa.
Ya yayın demedim ya.
Abi senin balık şeyde ya, düşüşe geçti ya. Ya öbür balığı...
Yıl sonuna. Ben de yayın bekliyorum ya. Ben de öyle bekliyorum.
İskot getireceğim. Hem iri böyle.
Başlasak bu ki.
Evet evet aynı aynı aynı.
Çar çar neye gidi gidi fazlası yok.
Aynı Japonya'dan geldi bu, Japonya. Sen ilk başta sen yedi yüz elli gram.
Kaç gram oldu bu?
yedi yüz elli gram.
Ha tamam.
Evet Niyazi Bey, sezonu
E, Tuna Bey, balık pazarına hoş geldiniz öncelikle. E, balık sezonumuzu açmış bulunuyoruz. E, yani balık sezonu girmesiyle birlikte biraz hareketlik başladı. Ama hala da havaların sıcak gitmesiyle malum e, deniz soğumadığı için balık akımı yok şu anda da. Biraz da sardalye çok güzel revaçta. Hamsimiz var, uskumru var. Çupra, levrek zaten malum yetiştirme balık. Yani onlar devam bulunuyor. Sardalyanın tam mevsimi şu anda en yağlı olduğu dönem sardalya. Mangalda bir artık Ekim sonuna kadar Ekim sonuna kadar sardalya güzel yenilebilecek vaziyette. Yalnız palamut çok bol deniliyor bu sene. Genelde televizyonda falan. Bol denilse bile palamut hala daha yok yani şu anda. Daha havalar soğumadığı için denize girmedi. Ama İstanbul'a kalırsa üç tanesi on lira fiyat düşüyorlar.
Allah salla.
Üç tanesi on lira biçilen balık, ithal balığın ufağını eritmişler. Yerli palamut diye satıyorlar. Kesinlikle haberlere inanmadan itibar etmeyelim. Ee, balıkları Hacı Bekir Bey getirdi. Alabalık tarifi veren.
bir bakar mısınız? Nasıl, ne dersiniz sezonla ilgili?
Vallahi sezon çok bereketli görünüyor fakat şu anda her yerde ilgi alaka balığa biraz fazla olduğu için İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Eskişehir gibi büyük merkezlere biraz daha fazla gittiği için yani yeni yeni başlıyor bu. Havalar da sıcak. Havalar soğuduğunda yani vatandaşımızdan da gereken ilgiyi, alakayı görürüz inşallah.
Hı hı.
Bir millet tutturmuş palamut olayını söylüyorlar. Palamutlar şu kadar yok. Yerli palamut. Bu palamut büyüyecek. Yani bu kadar yok bak. Bu kadar yok. on lira tanesi diyorlar.
on lira tanesi çok büyük bir balık.
Bir kiloluğu gelecek on lira inşallah bu sene bak. Bir kiloluğu. Biraz daha sabretsin vatandaşımız yani. Millet sabırsız, palamut yiyeceğiz diyorlar televizyonlardan duyduklarına göre.
Hı.
Şu anda sardalya mevsimi bak.
Bütün vatandaşlarımıza Sardalya'da omega üç yağı televizyonda, internet her yere girsinler. Sardalya'daki olan vitamin şu anda hiçbir balıkta yok. Hamsi kışın daha iyi olur. Şu anda hamsi dayanmaz. Hamsimiz de var ama sardalya yesinler. Gerçekten de tadı, lezzeti görecekler yani Tuna Bey.
Hacı Bekir e, bu dinamikliğini, bu şeyini balığa borçlu.
Evet, sardalya.
Bir de ben yeni...
Şu anda elli yaşında olmasına rağmen kırk yaşında bir insan gibi balığa borçlu sağlığını.
Hmm, evet maşallah. Maşallah ben bir şey daha öğrendim yeni. Kütahya'daki birçok ilçeleri siz besliyorsunuz herhalde balıkla.
Evet efendim.
Evet. Yani Domaniç, Emet,
Çavdarhisar, Emet, Hisarcık.
Aslanapa'dan tut, Altıntaş,
Çavdarhisar, Aslanapa,
Hmm.
Altıntaş,
bütün balıklar bizde.
Evet.
Hisarcık, Gediz, Emet, Balıköy ilçelerine servislerimiz vardır pazarlarına göre.
Omega ihtiyaçlarını karşılıyorsunuz.
Evet efendim.
Tamam.
Evet, halkımızı bekliyoruz efendim.
Levreğimiz var, çupramız var, somonumuz var, mezgitimiz var.
Teşekkürler. Hayırlı günler, hayırlı işler diye.
Sardalya!
Alabalık değil, somon o.
Somon oranı.
Ya bu adam üç dört kilo alabalık alır.
Sardalya! Sardalya! Geldi.
İthali var, daha geldi. Bu yer şunu alırsın. Bunlar hangisi ne?
Ne kadar bunlar? kırk lira kilosu.
Tuna Bey'e bir kilo bu yirmi. Bu otuz.
Mezgit çok güzel.